Başlayalım mı?
Başla başla.
Tamam. Arkadaşlar bugün bir seçimden sonra yine Necati abiyle beraberiz. Devir teslim törenini yapıyoruz. Necati abi on altı yıl bu derneği, değil mi? Yanlış bilmiyorsam idare etmiş bir abimiz. Bugün seçimler sonucu biz kazandık. Belki o biraz üzüldü ama esasında çok güzel oldu. Ben Necati abiyle her zaman beraber olacağım. Bize çok güzel bir tesis bırakıyor. Borçsuz bir dernek bırakıyor. Allah'ımdan umarım bize de bu nasip olur. Daha çok ilerleterek yine genç arkadaşlarımıza teslim etmektir. Bu dernek hepimizin birleşeceği yer olacak. Bütün gazeteci arkadaşlarımızın, emekçi arkadaşlarımızın. Bizim iki görevimiz var. Birincisi bütün meslektaşlarımızı beraber ol-, olmasını sağlamak. İkincisi de Ereğli. Ereğli menfaatleri için burada dernekle birlikte beraber olacağız. Ben onun için Necati abiye çok teşekkür ediyorum. Bize çok yardımcı da oldu. Bütün evrakları hemen zamanında da teslim etti. Ben sizin nezdinizde çok teşekkür ediyorum Necati abiye. Ve bugün anısına ufak bir çiçek veriyorum. Evet. Necati abi de bir konuşma yap istersen.
Değerli arkadaşlarım, derneğe geldiğimizden bu yana on altı senelik bir aralıklı görev yaptık. Bir ara Şenol Azman yapmıştı. Tekrar devraldık. Sayın Posbıyık döneminde de yer istemiştik. Ama yasalar el vermediği için yer alamadık. Bugünlere nasip oldu. Geçmiş dönemdeki Hüseyin Uysal Belediye Başkanımızken müracaat ettik. Ama uzun uğraşlar sonucunda bu yerin alınmasında İsmail Çetin de vardı arkadaşımız. Çünkü katkısı fazlaydı. Ve bu yere gazeteciler arkadaşlarımıza protokolü imzalayarak aldık. Ve o dönemde üç ay içinde temeli atıldı, iskeleti yapıldı. Bu hale getirdik üç seneden beri. Pandemi dolayısıyla bu derneği açamadık. Erdemir'den sütün bağlattık. Kısa söylüyorum. Doğalgazdan kurtardık. Derneğimizin aylık masrafı yedi yüz liraya falan bulur şu vaziyette veyahut yedi yüz elli lira. Ama çay, kahve, ıvır zıvır derken bin beş yüz iki bin lirayı bulur. Bunları da arkadaşlarımız herhalde kendi işlerine karşılar. Değerli arkadaşlarım, biz bu yolda otuz seneden beri yürüyoruz. Kurucu başkan Yücel Eser, rahmetli kardeşi Suat Eser, İlhan Yapıcı, Fikri Kapan, Doğan Gönüllü, rahmetli Mehmet Alaplı Mehmet arkadaşımız, Kalafat ve Şenol Azman, en son biz görev aldık. Bu görev alan arkadaşlarımıza da buradan teşekkür ediyorum. Öbür dünyada olanlara da Allah rahmet diliyorum. Değerli arkadaşlarım, biz bir devri kapattık. Genç arkadaşlarımız göreve geldi. Bizlere katkı veren, derneğimize, binamıza katkı veren, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Ama derneğin katkılarından sonra kaymakamımızda dört tane buraya masa alacağımız var. Almadığımız masa için bilginiz olsun.
Tamam.
Sayın Başkan onu görecek.
İlet, ileteceğim başkanım.
Dört dernek aynı plakette amblemleri basılarak kaymakamın dört tane, bilemediğim beş tane masa sözü var. Biz de almadığımız masa masaya karşı plaket vermiş olduk. Ama Sayın Kaymakam bizi çok sevdiği için bu masalar gelmedi. Şimdi teşekkür edeceğim birkaç kurum var. Kongremizde ama destek ama hicazet bakımında bulunan Ereğli Kaymakamımız İsmail Çorumluoğlu'na, Belediye Başkanımız Halil Posbıyık'a, T S O Başkanı Aslan Keleş'e, A K P önceki ilçe başkanı Fatih Çakır'a, Kadın Gücü Kooperatif Başkanı Neriman Posbıyık'a, Gülüç Belediye Başkanı Gökhan Demirtaş'a, Alaplı Belediye Başkanı Nuri Tekin'e, İş adamı Semih Çolak'a, İş adamı İrfan Yazıcıoğlu'na, Zonguldak Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Derya Akbıyık'a, Türkiye Gazeteciler Federasyonu Yılmaz Karaca'ya buradan şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diyorum. Her zaman yanınızdayız. Bize ihtiyacınız olursa biz gerekeni yerine getiririz.
Her zaman abi, her zaman.
Tekrar tebrik ediyorum başkanım.
Sağ ol abi.
Başkanım, benim de size bir hediyem var.
Hep beraber.
Kuruluşunda emeğiniz olan, ben de emeğim var bu konfederasyonun kuruluşunda. Bayrağımı size takdim ediyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Sağ olsun Halime Hanım yıkadı, temizledi.
Bir iki tane de isterseniz içeride resim alalım isteyenler varsa.